Evet, Türkiye'nin konuştuğu gündemlerden birisi bu. Biz de bir habercilik yaptık ve madem bu kadar çok konuşuluyor, çok eleştiriliyor, bu ismi ekranlara çıkaralım ve Türkiye'nin sorduğu sosyal medyada insanların yakındığı şeyleri birebir ona soralım dedik. Yani bir habercilik girişiminde bulunduk. Gökdoğan Argın arkadaşımız şu an o hemşirenin, çok konuşulan hemşire Eren Gençer'in yanında. Gökdoğan, merhabalar. Sesimiz 6 saniye geç gidecek. Ben hemen sorumu sorayım Gökdoğan.
Merhaba Melih Altınok.
Aradan çekileyim. Buldun, ulaştın bu isme, hemşire Eren Gençer'e. Sorar mısın bizim adımıza ve tüm Türkiye adına nasıl bir amaçla böyle bir girişimde bulundu, fotoğrafları çekti ve sosyal medyayla paylaştı?
Melih Altınok, Tatlıcı Ali abiden sonra işte sosyal medyada o selfie'lerle gündeme gelen ve tepki toplayan, hatta bütün haber bültenlerine konu olan Eren Gencer hemşire, yoğun bakım hemşiresi şu anda canlı yayında, son durakta ve yanımda. Öncelikle canlı yayına başlamadan önce zor durumda olduğunu farkındayız şu anda. Çünkü Melih Altınok şu anda biz de yaklaşık bir saattir onunla konuşmaya, biraz daha rahatlatmaya çalışıyoruz. Neden o selfie'leri çektin diye başlayalım ve senden dinleyelim.
Tamamen gençliğimin vermiş olduğu bir cahillikten kaynaklı çekimlerdi. Sonrasında çok pişman oldum. Tamamen cahillik yani.
Peki siz bu mesleğe başlarken aldığınız bu tarzda eğitimler veya bilinç
Evet. Böyle Sağlık Bakanlığımızın zaten bize eğitimleri doğrultusunda bunlar çok hassas kırmızı çizgilerden biridir. Hasta mahremiyeti. Bu tamamen benim cahilliğimle alakalı. Yoksa yoğun bakım ortamlarında gerçekten böyle şeyler çok hassastır, dikkat edilir. Ve çoğu meslektaşım da bu konuda çok dikkatlidir ve gereğini yaparlar. Bu tamamen kesinlikle.
çizgi bu. Peki Sağlık Bakanlığı olarak veya hükümetin Sağlık Bakanlığı ile birlikte yürüttüğü bu çalışmalarda başka size öneriler oluyor mu? Atıyorum işte başhekim size gün içerisinde bu şekilde uyarılarda bulunuyor mu? Nasıl bir yol izle?
Gün içerisinde değil ama zaten biz meslek hayatımıza girdiğimiz zaman bunları bize üstümüz bir şekilde eğitimini veriyor. Hani okulda aldığımız eğitimin yanı sıra ekstra başladığımız yerde bunun eğitimlerini de alıyoruz.
Peki özrün zaten şu anda televizyonda canlı yayında duyuluyor.
Evet.
Özrün haricinde affedilirsen veya oraya bakmayalım, şu anda açığa alınırsan biraz da kendinden bahset.
Hı hı.
Yani bu işe nasıl başladın, neler yapacaksın? Çünkü meslek hayatının bağrındasın, gencecik, 22 yaşındasın.
Aynen.
Biz de şu anda üzüldük senin adına.
Hı hı.
Yani belki bir ekmek kapın kapanmış olacak.
Kesinlikle öyle. İlk 18 yaşında başladım. Şu an 22 yaşındayım. Bu süre zarfında devamlı çalıştım ve ekstra okuyorken, yani çalışıyorken de okudum üniversiteyi. Bu benim için bayağı bir zahmetli bir durum ve buraya geldikten sonra böyle bir hatadan dolayı meslekten men edilmem, işimi kaybediyor olmam benim için çok ağır olacak. Çünkü tüm emeklerim, tüm zamanım, her şeyim gitmiş olacak. Bu benim için çok büyük bir sıkıntı.
Peki bir isteğin var mı? Hadi buradan Bakan Bey de izliyor, Sağlık Bakanımız.
Bu imkanı verdiği için çok teşekkür ederim ve gerçekten özür dilerim. Tüm Türk halkından, aynı şekilde Sağlık Bakanımdan, başhekimim, başhemşirem ve zor durumda bırakmış olduğum meslektaşlarımdan dolayı. Bu kadar.
Peki yazanlara kızgın mısın son kez?
Hakaretlere biraz ve linç edelim kampanyalarına da. O kadar.
Peki inşallah biz de o zaman Sayın Bakan Bey tabii soruşum.
Gökdoğan,
Efendim Melih Altınok.
tüm soruları da sordun. Hanımefendi de gayet üzgün ve özür diliyorum diyor. Yaşını da o yüzden sormuştum.
Evet, zor durumda biraz.
Evet, ne olduğunu. Herkes de tepkilerini dile getirdi. Biz de bir habercilik yaptık. Ekranlara çıkıp en azından o da hislerini ifade etsin diye. İnsanlar tepkililer. Tepki vermekte de çok haklılar ama gördüğüm kadarıyla Eren Gençer de, genç hemşire de yaptığı hatanın farkında. Biz de o zaman bu yayını sonlandırabiliriz diye düşünüyorum. Çok teşekkür ederiz Gökdoğan. Sağ ol, oralara kadar gittin.
Biz teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar dilerim bütün izleyicilerimize de buradan.
Evet, dinledik. Bir hemşire çıkıyor. Şimdi sosyal medyadan da bize pek çok mesaj geliyor. İnsanların tepki vermesi doğal olarak bu durumda hastasınız, yatıyorsunuz orada, çaresizsiniz ve kendinize emanet ettiğiniz insanlardan bahsediyoruz. O yüzden sordum bu soruyu. Bunun esprili olabileceğini mi düşündün diye.